فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer soru da şöyle. Dinen kürtajın e, uygun görüleceği bir ay aralığı var mıdır?
Evet, kürtaj dinen caiz değil, zarurette caizdir sadece. Yani ki ana hasta olacak, ki bu yanlışlıkla olmuş, çocuğu olmaması lazım. Çünkü o ananın hayatına mal olur, o zaman olur. Kurtacın da ayı dört ayı yüz yirmi günü doldurmaması lazım. Bu zarurette. Yoksa kurtaç caiz değil. Zarurette, çünkü yüz yirmi günden sonra ruh verilir, onu öldürmek caiz değil. Ama yüz yirmi günden önce, yani dört aydan önce zarurette tıbbın, doktorların, bir doktor değil, heyetin kararıyla, heyet karar verir, tıbbi heyet. Evet, bu çocuğun kalması anasına zarardır, yani vesaire buna benzer meselelerde olur. Ama bir çocuk sakattır, bunu aldır, bu da caiz değil. İlla ki o da bir istisnali yerlerde olur. Evet, kurtaçla ilgili bizim iki saatlik bir dersimiz var, ona dönebilirsiniz inşallah. YouTube'da var, yazarsınız kurtaç, çıkar inşallah. Evet.